Bir hikaye var biliyorsunuz değil mi? Şimdi bir hadis, <laughs> bir hadis-i şerif var. Cuma gecesi ölenlere kabir azabı olunmaz diye. Şimdi hadis diyorlar, uydurma diyorlar ama güzel yani. Cuma gecesi bereketli bir gecedir yani. Var olan kabir azapları bile durduruluyor o gece. Her perşembe gecesi kabirde azap varsa durduruluyor. Bayram, bayram o gece. Gökte de bayram, yerde de bayram. Hocam diyor, duydum ki diyor, ölmüş babası, gömmüşler adamı. E, hocam diyor, duydum ki cuma gecesi ölenlere azap olunmuyormuş, kabir azabı olmuyormuş, cehennem, işte bir sürü rivayet var. E, olunmuyormuş diyor. Benim babam diyor cuma gecesi öldü. Acaba azap olunuyor mudur, olunmuyor mudur diyor. Namaz kılıyor muydu senin baban diyor. Kılmıyordu hocam diyor. Oruç tutuyor muydu? Tutmuyordu hocam. Zekat vermiyordu. İçki içiyordu. Vallahi cuma gecesi ellemezler ama cumartesi dumanını çıkarırlar diyor. <laughs> Şimdi bu da hani bu <laughs> cuma ellemezler ama cumartesi adamın dumanını çıkarırlar yani.